Herkese Özgür Haber'den iyi akşamlar. Bu akşam da günün öne çıkan gelişmeleriyle Özgür Haber olarak yine karşınızdayız. Bu akşam haberlerimizde neler var? Bazı başlıklar şöyle. Türk Devleti Rojava'ya yönelik askeri sevkiyatı arttırırken burjuva kalemşörler de köşelerine Rojava'ya yönelik saldırı hazırlıklarını taşıdı. Suriye'de Alevi katliamına yönelik tepkiler devam ediyor. Hem Mersin'de hem de Antakya'da bugün eylemler vardı. Bu eylemleri de getireceğiz ekrana. Meclis Genel Kurulu'nun bütçe kanunu tasarısı görüşülmeye devam ediyor. Muhalefetin sunmuş olduğu 30 önergeden 29'u reddedildi. Bu haberde yer bulacak bültenimizde. İş cinayetlerine ödül gibi cezalar verilmeye devam ediliyor. Bugün de verilen iki ayrı karar var. Bununla ilgili haberlerimizi getireceğiz ekrana. İzmir Belediye işçilerinin eylemleri devam ediyor. Sabah saatlerinde direniş çadırı kurdular. Akşam saatlerinde ise meşaleli yürüyüş gerçekleştirdiler. Hem bu habere yer vereceğiz hem de diğer emek haberlerimiz yer bulacak bültenimizde. Evet, öz savunma hakkını kullanan Serap Avcı hakkında beraat kararı verildi. Bu haberde yer bulacak bültenimizde. Evet, bu haberler günün diğer öne çıkan gelişmeleriyle başlıyoruz. Evet, Rojava ve Kuzeydoğu Suriye tartışılmaya devam ediyor. Tartışmaların merkezinde durmaya devam ediyor. Türk Devleti Rojava yönelik askeri sevkiyatı hızlandırırken, arttırırken Burjuva kalemşörler de bugün köşelerine Rojava'ya yönelik saldırı hazırlıklarını taşıdı. Öte yandan DEM Parti Saray Kalemşörü Abdülkadir Selvi'nin yazısına yanıt verdi.
Faşist şeflik rejimi Suriye Demokratik Güçlerinin PKK gibi kendini feshedip silah bıraktıktan sonra Suriye ordusuna bireysel olarak katılması yönündeki baskısını sürdürürken iktidara yakın kalemlerde operasyon hazırlığı yazılarını bugün de sürdürdü. İktidara yakın Yeni Şafak'ın yazarı Yahya Bostan, KSD ile HTŞ arasındaki 10 Mart Anlaşması'na atıfla güvenlik kaynaklarının KSD'nin yıl sonuna kadar Şam'a entegre olmasını ve anlaşmanın koşullarını yerine getirmesini istediklerini belirtti. Yahya Bostan ilk aşama askeri hamlenin gündeme gelebileceğini yazdı. İkinci aşamada da yılbaşından itibaren topyekün askeri müdahale perspektifi taşıyan son ve güçlü vuruş yapılabilir diye yazdı. İktidara yakın Hürriyet'in yazarı Hande Fırat da yıl biterken SDG'den herhangi bir iyi niyet adımı görmeyen, Şam'ın ve Ankara'nın masasındaki kum saatinde kum tanelerinin çoğunluğu artık yukarıda değil, kum saati durduğunda yalnızca zaman değil oyunun kuralları da değişmiş olacak şeklinde yazdı. İktidara yakın bir gazete Milliyet'te Uğur Yıldırım'ın imzasıyla yayımlanan haberde de HTŞ yönetiminin adeta askeri seferberlik ilan ettiği öne sürüldü. Fırat Nehri kuzey ve güney ekseninde yaklaşık bir aydır askeri hareketlilik yaşandığı, yaklaşık 12 bin kişinin bir gücün olası savaş için hazırlandığı ifade edildi. Öte yandan TSK'nın Rojava'ya yönelik askeri sevkiyatı da dikkat çekiyor. Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu'nun 5-6 Aralık tarihlerindeki Şam ziyaretinin ardından Efrin'de askeri hareketlilik yaşandı, bölgeye takviye birlikler gönderildi. TSK zırhlı araçları Münbiç hattına doğru ilerledi. Bu arada DEM Parti Hürriyet Gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi'nin süreci sabote etmeye çalışıyorlar başlıklı dünkü köşe yazısına tepki gösterdi. Saray Kalemşörü Selvi söz konusu köşe yazısında DEM Parti Grup Başkan Vekili ve Komisyon Üyesi Gülistan Kılıç Koçyiğit'i süreci sabote eden kişilerden biri olarak nitelendirmişti. Öncelikle Abdülkadir Selvi'nin bu ithamını kesinlikle kabul etmiyoruz diyen DEM Parti, Gülistan Kılıç Koçyiğit'in süreçteki çabalarına dikkat çekti. DEM Parti açıklamasında şunları vurguladı. Sürece dair gereklilikleri hatırlatmak, yanlış yapılanlara karşı doğru temellerde uyarılarda bulunmak süreci sabote etmek değildir. Aksine sürecin başarıya ulaşması, bu topraklara barışın ve demokrasinin gelmesi için insani ve politik bir sorumluluğun ifadesidir. Sayın Koçyiğit'in açıklamaları sürecin enfekte olması ihtimali karşısında doğru ve yerinde uyarılardır. DEM Parti önerimiz Selvi'nin süreci sabote etmek isteyenleri DEM Parti sıralarında değil başka yerlerde aramasıdır diye belirtti.
Suriye'de Alevi katliamına yönelik tepkiler devam ediyor. Bugün hem Mersin'de hem de Antakya'da eylemler vardı.
Mersin Emek ve Demokrasi Platformu, Suriye'deki Alevi katliamlarını protesto etmek için sahilden Özgecan Aslan Barış Meydanı'na sloganlarla yürüdü. Yapılan açıklamayı okuyan DAT Mersin Şube Eş Başkanı Hüsniye Çelik, Suriye'deki Alevi ve diğer inanç etnik azınlıklara yönelik sistematik katliam saldırılarını kınadı.
Alevi soykırımına sessiz kalanlar, zorla göç ettirme, yağma, işkence ve infazlara göz yumanlar bu suçların ortağıdırlar. Suriye'deki çocukların, kadınların ve direnen halkların sesini yükseltmek için biz buradayız.
Açıklamada Suriye'de başta Aleviler olmak üzere Hristiyanlara, Dürzilere ve diğer tüm azınlıklara yönelik katliam, etnik temizlik ve soykırım riski taşıyan saldırıların derhal durdurulması çağrısı yapıldı.
Aleviler ve dostları olarak tüm devletlere, Avrupa Birliği'ne, Birleşmiş Milletler'e ve Türkiye Cumhuriyeti'ne çağrımızdır. Katil Colani hükümetine verdiğiniz tüm desteği derhal sonlandırın. Bu gayrimeşru yapıyı tanımayı durdurun.
Antakya'da Suriye Halklarıyla Dayanışma Platformu Abdullah Cömert Meydanı'nda Suriye'de Alevilere yönelik katliam saldırılarına tepki gösterdi. Basın metnini okuyan Edip Özdemir, cihatçı faşist HTŞ çetelerinin katliam saldırılarına işaret etti.
HTŞ'nin ve ona bağlı paramiliter grupların rejim atıkları bahanesiyle özellikle Alevilere ve tüm ezilen milliyetlere giriştiği katliamlar devam ediyor. 8 Aralık'tan sonra başlayan ve Mart 2025 ile birlikte gittikçe kitlesel bir imhaya dönüşen katliam soykırım halini almıştır.
Alevilerin yaşadığı bölgelerde güvenliğin sağlanmadığını, eşit temsil talebinin reddedildiğini ve bunun yeni saldırılar için zemin oluşturduğunu söyleyen Özdemir şu çağrıyı yaptı.
Suriye'deki katliamları her daim teşhir edecek, yapılan zulümlere karşı her zaman ses yükselteceğiz. Yanı başımızda yaşananlara göz yummayıp elimizden geldiğince eylemsellikler içinde olacağımızı siz değerli halkımıza bildiriyoruz. Sizleri de bu onurlu mücadelede bizlerle omuz omuza mücadele etmeye çağırıyoruz. Çünkü her eylemde dediğimiz gibi bir olamazsak bir bir öleceğiz.
Evet, Meclis Genel Kurulu'nda bütçe kanun teklifi görüşülmeye devam ediyor. Muhalefetin vermiş olduğu 30 önergeden ise sadece 29'u kabul edildi. AKP ve MHP'nin kabul ettiği önergelerden bir tanesi de üst düzey bürokratlarla onların çaycı ve şoförlerine seyyanen zam yapılsın önergesiydi.
Meclis Genel Kurulu Bütçe Kanunu görüşmeye devam ediyor. Dün mecliste grubu bulunan partilerin genel başkanları söz almıştı.
Hepimiz biliyoruz ki ekonomi politikaları teknik meseleler değil. Bütçe soğuk rakamlardan oluşan bir şey hiç değil. Politik tercihlerin yansımasıdır bütün bunlar.
Bugün de Meclis Başkanlığı, Adalet Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'nın 2026 yılı bütçelerinin görüşülmesine başlandı.
Biraz erteleyelim görüşmeleri. Üç tane kıymetli, iki kıymetli bakan, meclis başkanı var. AK Parti yok. Lütfen biraz erteleyelim Sayın Başkan.
AKP milletvekillerinin bugünkü oturuma katılmamasına CHP milletvekili Veli Ağbaba tepki gösterdi. Öte yandan Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2026 yılı bütçesi görüşülürken muhalefet 30 önerge sundu. Üst düzey bürokratlarla onların çaycı ve şoförlerine seyyanen zam yapılsın teklifi dışında bütün önergeler AKP ve MHP tarafından reddedildi. Reddedilen önergeler şöyle: En düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olsun, iş cinayetleri önlensin ve çocuk işçilik son bulsun, çiftçiye destek verilsin, var olan borçları silinsin, öğrencilere ücretsiz öğle yemeği sağlansın, atanmayan öğretmen için ek ödenek ayrılsın, ev emekçisi kadınlar sigorta hakkını alsın, konteyner kentlerde elektrik bedava olsun.
Evet, şimdi iş cinayetleriyle ilgili haberimize geçeceğiz. Hatırlanır, Antalya'da işçi Vedat Kurt'a işkence yapılmıştı. Gerçekten de sistematik bir işkenceydi. Basında epeyce yer almıştı bu ve infial yaratmıştı o görüntüler. Evet, onunla ilgili bugün dava görüldü ve ödül gibi ceza verildi. Urfa'da ise işkenceyle katledilen Mesemli 15 yaşındaki Muhammed Kendirci'nin katledilmesi de iş cinayeti gibi gösterilmeye çalışılıyor ve üzeri örtülmeye çalışılıyor.
2021 yılında Antalya'da çalıştığı otomobil bakım atölyesinde biriken maaşını isteyen işçi Vedat Kurt'a 4 patronu tarafından işkence edilmişti. Bir depoda günlerce tutulan işçi Kurt'un dişleri kerpetenle sıkıldı, elektrikli sopayla darp edildi, tavana asıldı ve zorla hamam böceği yedirildi. İşkenceci patronlar bu anları telefonuna kaydetti.
Yani hamam böceği bile yedirildi. Efendime söyleyeyim.
Dört kişi tarafından domuz bağı şeklinde bağlanıp neredeyse sabahlara kadar işkenceye uğradım.
Vedat Kurt'un uğradığı sistematik işkenceye ilişkin davanın karar duruşması Antalya Adliyesi'nde görüldü. Mahkeme halihazırda tutuksuz yargılanan sanıklar hakkında yağma suçundan beraat kararı verirken 3 faile kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve tehdit suçundan 6 yıl 7 ay hapis cezası verdi. Bir sanığa ise hakkındaki suçlamalardan beraat kararı verildi. Kararı istinaf mahkemesine götürerek itiraz edeceğini belirten Vedat Kurt, gerçek adalet sağlanana kadar mücadele edeceğini kaydetti.
Ben kimseden fazla bir şey istemiyorum. Hakkı neyse onun yapılmasını ve hakka, hukuka aykırı olmadan adaletli bir karar verilmesini talep ediyorum.
Urfa'nın Bozova ilçesinde bir marangoz atölyesinde MESEM kapsamında çalıştırılan 15 yaşındaki çocuk işçi Muhammed Kendirci, iş yerinde işkence ve cinsel saldırıya uğramıştı. Hastaneye kaldırılan Kendirci 5 günlük yaşam mücadelesinin ardından 19 Kasım günü hayatını kaybetmişti. İşkenceyle katledilen 15 yaşındaki Muhammed Kendirci'nin patronu aileye sigortanın olayı iş kazası olarak göstereceğini söyledi. Davanın örtbas edilmesini istemeyen aile sesimizi duyurun dedi. Sabah, akşam ve hafta sonları çalıştırıyorlardı Muhammed'i diyen aile okul ile yaptıkları görüşmede de kendilerine bizim yapabileceğimiz bir şey yok, atölye sahibi ne derse o cevabını verdiklerini belirtti.
Evet, İzmir Belediye işçilerinin eylemi devam ediyor. Sabah saatlerinde direniş çadırı kurdu işçiler. Akşam saatlerinde de meşaleli yürüyüş gerçekleştirdiler. Ayrıca Buca Belediyesi işçilerinin direnişi de ikinci gününde devam ediyor. İstanbul'un ardından İzmir'de de Hepsijet işçilerinin eylemleri vardı. Bütün haberleri emek haberlerimizde izleyelim.
DİSK Genel İş Üyesi İzmir Büyükşehir Belediyesi işçileri işlerine iade kararı verilmesine rağmen işbaşı yaptırmamalarına karşı Kültür Park Basmane Kapısı önünde açıklama yaparak direniş çadırı kurdu. Genel İş İzmir 2 Nolu Şube Başkanı Ercan Gül sadece işten atmalara karşı değil binlerce işçinin alacaklarının ödenmemesine ilişkin de alanlarda olduklarını söyledi.
İvedi bir şekilde bize bir somut adım atılması gerekiyor. Bu adımlar atılmadığı takdirde eylem takvimimiz belli. Bu eylem takvimlerimizi biz uygulayacağız.
İşçiler akşam saatlerinde de Fuar Basmane Kapısı önünde toparlanarak Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ndeki Türkan Saylan Kültür Merkezi'ne meşaleli yürüyüş yaptı. Buca Belediyesi işçileri de maaş ve sosyal haklarının ödenmemesi nedeniyle iş bırakma eylemini ikinci gününde sürdürüyor.
Hepsijet'te ağır çalışma koşulları ve düşük ücretlere karşı başlayan kontak kapatma eylemi dalga dalga büyüyor. Maltepe şubesinde başlayan iş durdurma eylemi en az 8 şubeye yayıldı. 30'un üzerinde kurye iş durdurdukları gerekçesiyle işten atıldı.
Bizler köle değiliz. Alın terimiz, ekmeğimiz için çalışıyoruz. Taleplerimiz karşılanana kadar da direnmeye devam edeceğiz.
Sayının artacağı konuşulurken İzmir Konak Hepsijet kuryeleri de kölelik koşullarına karşı kontak kapatma eylemine katıldı.
İş haddimize fesih olmamıza tehdit ediliyoruz. Bugün taleplerimiz açıktır. İstanbul'daki hepsi çalışanları işe geri alınacak. K paket uygulaması kaldırılacak. Pazar çalışması iptal olacak.
Limter-İş'te asgari ücrete ilişkin Tuzla İçmeler Köprüsü'nde açıklama yaptı. Limter-İş Genel Başkanı Kamber Saygılı işçi ve emekçileri insanca yaşayacak bir ücret için genel grev, genel direnişe çağırdı.
Açlık sınırı altındaki yoksulluğa karşı, yoksullaşmaya karşı birlik olmadığımız müddetçe şartelleri indirmezsek, grev demezsek, işgal demezsek, yolları kesmezsek, patronlarla siyasal iktidar bizleri dikkate almayacaktır.
Evet, şimdi sırada kadın haberlerimiz var. Öz savunma hakkını kullanmıştı Serap Avcı, hatırlanır. 6 celsedir devam ediyordu duruşmaları ve kadın örgütlerinin de tabii dayanışması vardı. İşte Serap Avcı hakkında bugün beraat kararı verildi. Bu haberi getireceğiz ekrana. Bir diğer haberimiz ise intihar etti denilen Ece Yılmaz'la ilgili olacak. Cinayete kurban gittiği iddiasıyla suç duyurusunda bulunuldu. Ece ile ilgili de bu haberi de getireceğiz ekrana. Evet, İstanbul Erkek Lisesi'nde 507 maddelik taciz listesi de tartışılmaya devam ediyor. Bu kapsamda da yeni gelişmeler var, haberler var. Şimdi bütün bu haberleri birlikte izleyelim.
Bugün Serap hayatta kaldığı için hapiste pankartını açmadan açıklama yaptığımız tek gün. İlk gün, çünkü Serap bugünden itibaren hayatta kaldığı için artık hapiste olmayacak.
Evli olduğu Yasin Avcı'nın yıllarca süren sistematik şiddetinden kurtulmak için öz savunma hakkını kullanan Serap Avcı, meşru müdafaa sınırının aşılması kapsamında cezaya yer olmadığına hükmedilerek tahliye edildi. 6 celsedir dayanışma içerisinde olan kadın örgütleri mücadelenin başarıya ulaşmasına dair şunları söyledi.
Serap'ın öncelikle mücadelesiyle ve kadın dayanışmasıyla kazandığımız bir şey oldu. Serap yıllar boyunca yaşadığı şiddetin ardından hayatta kaldığı için cezalandırılmayacak. Bu kadın dayanışmasının başarısıdır.
Yalnız değildir. İzmir Karabağlar'da 2 yıl önce intihar olarak kayda geçen Ece Yılmaz'ın ölümü için ailesi yeni bir başvuruda bulundu. Ailenin avukatı Kubilay Buber, mevcut bulguların cinayet ihtimalini güçlendirdiğini belirterek suç duyurusunda bulundu. Sanatçı Yıldız Asyalı sosyal medya üzerinden evli olduğu Mustafa Semih Demirci tarafından darp edildiğini açıkladı. Yüzündeki ve vücudundaki morlukların fotoğraflarını paylaşan Asyalı kamuoyundan destek istedi. Paylaşım kısa sürede büyük yankı uyandırdı. İstanbul Erkek Lisesi'nde önce 11. sınıf öğrencilerinin 9. sınıfları dövdüğü iddiası ortaya atılmış, ardından bazı 9. sınıfların kız öğrencileri hedef alan 507 maddelik taciz listesi hazırladığı söylenmişti. Okul Aile Birliği her çocuğun dinlenmesi gerektiğini belirten bir açıklama yayımladı. Darp edilen öğrencilerin velileri ise ciddi fiziksel zararlar olduğunu savunurken öğrencilerin farklı okullarda tacizci damgası yemesinden yakındı.
Şimdi de günün diğer gelişmelerinden derlediğimiz haber turunda sıra.
Gezi Parkı eylemleri sırasında katledilen Ali İsmail Korkmaz için Mustafa Güçlü'nün yazdığı 19'unda şiiri Metin Tapkı tarafından bestelendi ve Hüseyin Kurtulmaz tarafından yorumlandı.
Ali İsmail kovalanıyor sopalarla, karartılmış, kıstırılmış caddeler.
Bu yıl 15.si yapılan Hangi İnsan Hakları Film Festivali 13-17 Aralık 2025 tarihinde gerçekleştiriliyor. Bu senenin öne çıkan temaları bakım ve meyve ekoloji oldu. Festival kapsamında Türkiye'den ve dünyadan 50 film izleyiciyle buluşacak.
Hollanda'dan cezam kaldırıldı, yurt dışı yasağı kondu. Benden zorlamayla bir örgüt üyesi çıkartılmaya çalışıldı.
HDK soruşturması kapsamında yargılanan sanatçı Pınar Aydınlar, örgüt üyesi olduğu iddiasıyla 6 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. DEM Parti İstanbul Kadın Meclisi Kandıra Bir Nolu F Tip Hapishanesi'nde sistematik cinsel, fiziksel ve psikolojik işkence sonucu intihara sürüklenerek öldürülen Garibe Gezer'i andı. Devrimci Parti Çorlu'daki kuyu tip hapishanelere sevk edilen Celal Pınar ve Fergil Fırat'ın koşullara karşı açlık grevine başladığını bildirerek kuyu tipi hapishaneler kapatılmalıdır çağrısı yaptı.
Burdur Yüksek Güvenlikli Kapalı Cezaevinde sayıları onları aşan bir ırkçı gardiyan çetesi var. Ve cezaevindeki Kürt mahpuslara yönelik faşist küçük beyinleriyle işkence ediyorlar.
DEM Parti Milletvekili Ali Bozan, Burdur Güvenlikli Cezaevinde gardiyanların tutsak İshak Dayan'a "Türk'ün gücünü göreceksin ve seni öldüreceğiz" diyerek işkence yaptığını açıkladı. Van Bölge Adliyesi 2. Ceza Dairesi tarafından Van'ın Bahçesaray Belediye Eş Başkanı Ayvaz Hazır'ın yerine kayyum atanmasına neden olan davadan beraat gelmesinin ardından Hazır'ın göreve iadesi için başvuru yapıldı. DEM Parti Milletvekili Kezban Konukçu, Beyoğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis birliklerinin esnafa yönelik sistematik baskı, yüksek para cezaları ve rüşvet talepleriyle suçlandığını belirtip.
Urfa'daki hukuk örgütleri kentteki hapishanelerde son 4 ayda yaşanan ihlallere ilişkin hazırladığı raporunu açıkladı. Açıklamada hapishanelerin bağımsız heyetlerce denetlenmesi gerektiği vurgulandı.
Urfa'daki hapishanelerde insan hakları standartlarının ciddi biçimde aşındığı bir kez daha ortaya koymuştur. Urfa 1 Nolu T tipi hapishanesinde özellikle koğuşların kapasite üstü doluluğu ve temel yaşam koşullarındaki yetersizlikler dikkat çekmektedir.
Evet, şimdi de dünyada öne çıkan gelişmelerden derlediğimiz Dünya Haber Turu'nda sıra.
Yunanistan'da girdi maliyetleri ve vergi yüküne tepki gösteren çiftçiler ülke genelinde yolları, havalimanlarını ve sınır kapılarını kapattı. Eylemler uluslararası taşımacılığı durdurma noktasına getirdi. Suriye geçici hükümetine bağlı paramiliter güçlerin ateşkese rağmen Kuzey ve Doğu Suriye kentlerine dönük saldırıları sürüyor. KSD basın merkezi Tışın Barajı kırsalındaki askeri noktalara yönelik saldırı girişimlerinin engellendiğini duyurdu. Köln'deki yük istasyonunda meydana gelen iş cinayetinde 83 yaşındaki işçi olay yerinde, 64 yaşındaki işçi ise hastanede yaşamını yitirdi. ADGB Kuytip hapishanelere dikkat çekmek ve devrimci tutsaklarla dayanışmak amacıyla 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü kapsamında Stuttgart'ta etkinlik düzenliyor. ADGB hak ihlallerine karşı omuz omuza duralım çağrısı yaptı. Bir yapay zeka görüntü üreticisi girişiminin oluşturulan 1 milyonun üzerinde görüntü ve videoyu korunmasız şekilde internete açık bıraktığı ortaya çıktı. İçeriklerin büyük çoğunluğu çıplaklık ve yetişkin görüntülerinden oluşuyor. ABD Başkanı Trump ve İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Gazze'de defalarca ihlal edilen ateşkesin ikinci aşamasını görüşmek üzere 29 Aralık'ta bir araya geleceği bildirildi. İsrail savaş uçakları Lübnan'ın güneyinde İzze, Romin ve Erkin beldelerinin bulunduğu vadiyi, ayrıca Ciba beldesi, Zefta Vadisi ve Safi Dağı'nı hedef aldı. İsrail ordusunun Doğu Kudüs'te BM merkezine baskın düzenleyip BM bayrağını indirerek kendi bayrağını çekmesi uluslararası hukukun ihlali olarak tepki çekti. BM saldırıyı kınadı.
Evet, böylelikle Özgür Haber'in sonuna geldik. Yayınımız saat başında Özgür Kadın'la devam edecek. Özgür Kadın'da bu hafta kadın edebiyatçıların yayın sektörüne yaptıkları cinsel taciz ve şiddeti önlemek için adım atma çağrısını edebiyatçı Şöhret Baltaş ile, Kürt kentlerinde kadınların çeteler eliyle seks işçiliğine zorlanmasını ise Sosyalist Kadın Dergisi yazarı Fethiye Ok'la konuşacağız. Bizimle kalın, Özgür TV'de kalın. Yarın akşam Özgür Haber'de yeniden buluşmak umuduyla herkese iyi akşamlar.